Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Short Life oynayacağız. Birinci bölüm. Yani benim ilk videom. İlk kanalım yani. Birlikte ne yapayım, gelişeceğiz işte. Bu ilk videom, shorts yapıyoruz işte. Shorts'la birinci level. Şöyle geçeyim şunu da. Hoppa. Yamuldu. Lan. Kalk. Oh. Kafayı vurduk. Tamam. Bu kadardı. Kolay. Kolay. Easy. Easy. Easy peasy. Şimdi şunu oynuyoruz. Maalesef ki yüz seksen saniye olacak. Çünkü video yapmayı bilmiyorum, yorumlara yazarsınız nasıl video çekeceğim. Şimdilik shorts yapacağım. Ayak gitti. Ay yıldız geldi. Allah belanı. Yani kötü oynuyorum birazcık, kusura bakmayın. Çünkü yeni başladım. Git lan. Ananı bacını. Ya çele. Yapma lan. Ana geliyor. Hoş. Şunlar nasıl aç? Şöyle gel. Tamam. Koş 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 koş. Şöyle kazansam var ya. Koş koş koş. Ananı bacını. Yaşıyorum lan. La vallahi kazandım aha. Kazandım. Kazandım. Hadi görüşürüz, buraya kadardı. O adam öldü. Yani bağırsağı çıktı adamın. Bu ne? Bu kadardı. Ee, bölüm bir sayalım bunu. Part bir sayalım. Yani bu benim ilk shorts'tum. Shorts'um yani. Video isterseniz çekerim yani. Shorts attım şimdilik. Video isterseniz çekerim. Ee, yorumlara yazın nasıl video çekeceğimi. Hadi görüşürüz.